Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile hepinizin karşısındayım. Bu sefer SkyIsland Survival isimli bir mapı oynayacağız. Evet, girelim haritamıza. Evet. Öncelikle ne varmış? Kılıç, balta, kazma falan. Klasik şeyler var. Şu ya da önce şunu alayım. Evet, hemen kazmaya başlayalım. Şöyle ya da hiç kullanmayayım, gerek yok. Evimi direkt topraktan yapacağım arkadaşlar geceye, çünkü canavarlar çıkacak. Arkadaşlar bölüm halinde olacak bu seri. 15'er dakikalık videolardan. Çünkü nedense YouTube daha fazla yüklememe izin vermiyor. Evet. Aa, kalmadı. Hemen tekrar kazalım. Hadi koşmayayım da acıkmayayım. Aa, ne buldum. Oyunun sesi biraz fazla az ama galiba. Evet, birazcık arttıralım şöyle. Evet. Aa, orada da ağaç varmış. Gidip onu da keserim az sonra. Yani arkadaşlar korkuyorum da şimdi canavarlar gelir falan. Tabi da geceye var. Ne kaç? Öğlen olmuş ya. Öğlen olmuş.
Of, tam da yerinde bitiyor ya. Şöyle tohumum da çıkar ha. Şöyle meşalelerimizi koyarız. Of, o ne ya? Aa, orada yer var. Belki de oraya gidebilir. Hiçbir şey çıkmadı. Açlıktan öleceğim burada. Gece olunca ne yapacağım çok merak ediyorum. Hı, geldi bari. Hı, şurada da var bir tane. Evet. Yine mi? Yok ya, öf. Kafayı yiyeceğim. Gelmişken şuradan. Suyu o kadar derin yapmanızın amacı neydi yani? Allah Allah. Ama güzel map'a benziyor. Eğlenceli olacak gibi. Evet, hadi. Evimin yanına ağaç ekerim bir tane de. Hatta belki üstüne ekerim. Yani yakında da bir tane ağaç olmuş olur. Bir tane düşse. Hiçbir şey düşmedi. İnanamıyorum. Hiçbir şey düşmedi. Gerçekten düşmedi hiçbir şey. Şu an şoktayım. Vermiş miydi bize? Heh, en azından vermiş bir tane de. Şöyle ekelim. Evet, şimdi ne yapacaktık? Şu aldık. Evet. Ah, kömürümüz yok ama olsun ya, gerek yok.
Çatımızı da yapalım. İnşallah uzun sürer bu oyun. Of. Geronimo. Ev diye buna derim işte. <laughs> Bir tane şöyle workbench. Ne diyormuş bakalım. Dikkat, gece çok sayıda canavar doğacak. SkyIsland Survival'a hoş geldiniz. İşte yapan budur. İşte kuralları okuyunuz. Hack falan kullanmayın diyor. En az easy'de oynayın diyor. Şurada. Ha, evet, kurallar onlar işte. Challenge'ları yapmaya çalışın diyor. İşte resimler falan yollayın demiş. Eğlenin demiş. İşte başlangıç paketi chest'teymiş. İşte bu duvarı tutmaya ihtiyacın var mı diyor. Yani bunu kırıp alabilirsin demiş yani kısaca. Al senin olsun falan. Ben direkt şuradan bir yerden aşağı inerim. Orada da bulurum ki.
Arkadaşlar kesinlikle tam altınızı kazmayın, yani şu altı alta inmeyin. Lavın içine düşersiniz valla. Evet. Şöyle bir tane furnace. Okuduk zaten, bunlar önemli değil artık. Şöyle. Malikane. <laughs> Hadi şunu pişirelim. Clay pişiriliyordu herhalde. O da pişiriliyordu. Hatırladığım kadarıyla. Onu da bir deneyelim. Evet, pişiyormuş o da. Bir tane daha harcarız, önemli değil. Ne oluyordu onu hatırlamıyorum, merak ettim. Herhalde clay block oluyordu. Yani brick çıktı. Dur. Evet, şimdi neyimiz var? Cobblestone'umuz var. Ya da önce sopa yapalım. Stick. Cobblestone yapalım. Evet. Gece olmuş. Biz de yatıp uyuyalım. Kılıcımı alayım da. Gece uyandırırlarsa. Evet, sabah oldu. Creeper. Maşallah her tarafta creeper var. Başka bir şey yok. Creeper bana bakıyor. <laughs> Gel gel örümceğim gel. Gel seni keseyim gel. Şu tarafta ne var ya? Merak ettim.
Gel gel örümceğim gel. Gel yanı başıma gel. Orada creeper var ya. Uf, creeper. Creeper, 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 creeper. Kaçın. Allah. Ha öldü. Allahu Ekber. O nereden çıktı ya? Sen nereden çıktın lan? Ey yaman, beyim yaman. Göstereceğim lan sana. Bunu da yedik. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Aferin bize.